Hocam pozisyon neresinde el var?
Var. Erva ne diyeceksin?
Ne diyeyim hocam? Böyle beden dersi çok güzel.
Heh, sen ne diyorsun dostum?
Bir şey demeyeceğim hocam.
Sen sakız çiğnemek çok güzel hocam. Sen Nevzat.
Beden dersi çok iyi hocam.
Çok güzel. Evet Mehmet. Eren Sadi. Ne diyorsunuz oğlum? Merhaba.
Hocam dördüncü hocam iyi.
Nasılsınız?
Eren de diyor ki dördüncü sınıfta tabii.
Heh. Bir şey söyleyin hadi. Bir şey söyleyin, sizi çekiyorum. Ne dersiniz? Eren'i seviyor musun? Eren'i seviyor mu? Eren sen onu seviyor mu? Sen Zeynep ne diyeceksin?
Efendim hocam. Ne güzel hocam.
Sibe ne diyeceksin?
Hocam, e, hocam e, e, inşallah sınavdan yüz alırım. E, hocam, hocam, hocam inşallah ortaokulu kazanırım.
İnşallah.
Hocam bir de inşallah takdir alırım.
İnşallah.
Teşekkür belgesi alırım. Bir de başarı belgesi.